Biri Allah'ın kelamına hizmet için kılıcını kuşanan Halife Yavuz Sultan Selim. Diğeri marifetin zirvesine tırmanmış Şeyhü'l Ekber İbnü'l Arabî. Yıl 1516. Yavuz Sultan Selim ordusuyla Şam'ya girer girmez ilk sorusunu sordu. Şeyhü'l Ekber'in kabri nerede? Şamlı alimler başını öne eğdi. Yerini kimse bilmiyor sultanım, hatta hakkında kötü sözler söylüyorlar. O gece Yavuz bir rüya gördü. Rüyasında beliren İbnü'l Arabî ona dedi ki, "Ey Selim, senin gelişini bekliyordum. Kabrim ayaklar altında kalmış bir mezbeleliktedir." Ertesi gün padişah tarif edilen yeri askerlerine kazdırdı. Kazma toprağa vurdukça etrafa misk gibi bir koku yayıldı. Nihayet kabir ortaya çıktı. Yavuz hemen secdeye kapanarak Allah'a şükretti ve o mübarek zatın kabri üzerine bir türbe ve yanına bir cami yaptırdı. Biri zahiri fethetti, diğeri batını ve kader asırlar sonra bu iki büyük ismi aynı manevi nurda buluşturdu.